Isı ve sıcaklıktan devam edin. İyi dinleyin. Bakın uyumayın. Tamam mı? Böyle mesela şöyle düşünün. Dereden e, bir altın akıyor. Öyle saf saf bakmayın. Altınları çuvala doldurun. Tabi şu anda ben ders anlatıyorum. Bu ne? Altın akıyor. İyi dinleyeceksiniz. Çuvala dolduracaksınız. Oğlum benim anlattıklarım altından daha kıymetli değil mi? Allah Allah. Peki şimdi bak iyi dinleyin. Isı ve ısı ve sıcaklık konusunda eksiklerimiz olduğunu gördüm. Tekrar alalım. Bakın çocuklar. Isı dediğimiz şey, bak ısı gerçekte var olan. Tamam mı? Yani enerji kaynağından bize gelen enerji. Bak ısı bir enerjiyken sıcaklık enerji değildir. Peki hocam sıcaklık nedir? Bak günlük hayatta sürekli kullanıyoruz. Diyoruz ki Antalya'da hava sıcaklığı kırk santigrat derece.
Yo,
Ama bak siz ısı ve sıcaklığı bilmezseniz yanlış cümleler kullanırsınız. Mesela adam diyor ki hocam Antalya'dan Antalya'nın ısısı kırk santigrat derece olmuş. Bu yanlış. Bakın sıcaklık ne? Isı ne kadar ölçüyoruz, santigrat dereceyle ölçüyoruz, onun sonucu sıcaklıktır. Bak tekrar ediyorum. Ölçüm sonucu. Eğer bir cümlede kırk santigrat derece veya mesela çocuğun ateşi otuz dokuz derece, bu sıcaklıktır. Niye? Ölçüyoruz. Peki var olan ne? Sıcaklık diye bir enerji yok. Sadece ısı ne kadar ne kadarmış ölçüyoruz. Termometreyle ölçüm sonucuna bir sıcaklık diyoruz. Ama gerçekte var olan ısıdır. Isı nedir? Bir enerjidir. Enerji. Peki birimi ne? Isının birimi ne? Kalori veya jül. Aferin sana. Sıcaklığın birimi kalori veya jüldür çocuklar. Kalorimetre kabıyla ölçüyoruz. En önemli özelliği neydi? Isının en önemli özelliği neydi? Bak unutmayın. Annemizle elimizi tutuyorduk. Bak tekrar anlatıyorum. Birbirimize geçiyor. Maddeler ile madde ile arasında gidiş geliş olan şey ısıdır. Sıcaklıkta gidiş geliş olmaz. Peki denge ısısı nedir Efe?
İki ısının aynı olması.
Aferin kızıma. Bravo Erman. Bakın çocuklar, bir madde çok olandan az olana doğru ne yapar? Akar. Ne zamana kadar akar? Eşitlenene kadar. İşte biz buna denge ısısı diyoruz. Sıcaklıkta olmaz bu. Bu ısıda olur. Mesela e, çaydanlıkta su ateşten, ısı kaynağından çıkan, tüpten çıkan bir e, ısı enerji kaynağından çıkıyor ve e, su ne alıyor?
Şey, din öğretmenimiz sınıf defterini istemişti de.
Evet.
Al. Peki e, su ne alıyor çocuklar? Isı mı alıyor, ısı mı veriyor?
Su, ısı alıyor.
Isı alıyor. Aferin. Güzel. Peki bir şey soracağım. Dondurma yiyoruz değil mi çocuklar? Peki dondurma neden eriyor?
Isı, ısı, ısı alıyor.
Isı alıyor. Peki biz, biz yine mesela e, su şişesini aldık çocuklar dolaptan, şöyle tuttuğumuzda elimiz üşüyor değil mi? Peki şimdi burada hangisi ısı alıyor, hangisi ısı veriyor? Hatice?
Şişe.
Su.
Su ısı alıyor, elimizi ısı veriyor.
Isı veriyor değil mi? Evet doğru, aferin, çok güzel. Ne zamana kadar devam edecek?
Eşitlenecek.
Eşitlenene. İşte ısıyla sıcaklığın arasındaki fark bu çocuklar. Anladınız mı? Peki bir madde doğada kaç halde bulunur Mustafa?
Evet.
Üç halde. Söyle. Katı, sıvı, gaz. Peki bu maddeler ısı alarak ısı vererek hal değiştiriyor değil mi çocuklar? İşte biz buna ne diyoruz? Bir maddenin ısı alarak ve ısı vererek bir halden başka bir hale geçmesine biz hal değiştiriyoruz. Peki çocuklar demir üç halde bulunur mu bulunmaz mı? Demir.
Bulunmaz.
Bulunur diyenler bulunmaz diyenler.
İki halde bulunur.
Ama bak ne diyorum ben sana, bak ne diyorum bak. Bütün maddeler üç halde bulunur.
Bulunur.
Katı, sıvı, gaz.
Bulunur, bulunmaz.
Mesela de e, şu yüzük, bak bakır, şey, e, gümüş, gümüş.
Bulunur.
Peki gümüş madeni yer altından çıkıyor taş şeklinde değil mi? Bu hale nasıl geliyor?
Sı.
İlk önce yüksek bir sıcaklıkta kazanda onu kaynatarak sıvıya geçiriyorlar. Ondan sonra kaplara, kaplara döküp yüzük oluyor.
Sonra da katıya geliyor. Yani eritiliyor da.
Evet, o da ne oluyor o zaman? Demek ki bütün maddeler hal değiştirebiliyor. Peki bu bakırı biraz daha kaynatırsak neye dönüşür? Buhara dönüşür.
Neden?
Gaza dönüşür. Dönüşüyor tabii. Evet, aynen.
Hocam size, hocam size bir şey diyeceğim.
Evet.
Hani birisinin benim sıcaklığı doksan, birisinin yirmi. O doksan olan kişi eğer bir düşürse doksandan ısı veriyor.
yirmiye doğru ısı veriyor, yirmide ısı alır.
Evet, yani soğuktan sıcağa doğru
Tamam, doğru. Soğuktan sıcağa doğru, sıcaktan, ha, sıcaktan e, soğuğa doğru ısı akışı olur.
ama sıcaktan sıcaktan.
İşte çocuklar, bizim fen bilgisinin en önemli konusu bu. Bunu inşallah iyi öğrenirseniz, bakın dördüncü sınıfta bu kadar ayrıntılı girmiyor. Ben size biraz daha ayrıntılı anlattım ki beşinci sınıfın bir ünitesi bundan oluşuyor. Peki şu anda beşinci sınıfın bir ünitesini biz bitirmiş oluyoruz. Yani hazırsınız yani, tamam mı? Yani sizi ne yapıyorum? Gelecek maçlara hazırlıyorum. Beşinci sınıfta maçlara hazırsınız. Şu anda antrenman yapıyoruz. Beşe geldiğimizde inşallah bunları ne yapacağız? Çok kolay bir şekilde e, hatırlayacaksınız. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi yeni konumuza geçiyoruz.